Sevgili kralcılar, Almanya Bremen'den yapmış olduğumuz canlı yayın devam ediyor. Ben uzun yıllar evvel bir gün radyoda, stüdyoda oturuyorum. Sene 90'lı yılların sonu sanırım. Yine Star Medya grubuna bağlı bir şirket çalışan arkadaşımız kapıyı çaldı. Ali dedi, müsaitsen senin dedi bir dostumla tanıştırmak istiyorum. Tabii dedim, müsaitim. Kapı açıldı, içeriye böyle genç, yakışıklı bir Yağız delikanlı girdi. Yaşça benden o zaman büyük. Yayın öncesi tanıştık. Sonra ben mikrofonu açtım. Dedim ki gel abicim sen kendini bir tanıt. Sene 96 yılıydı sanırım ya da 97 yılıydı. O yıldan bu yana hiç bağımız kopmadı. İyi ki o potansı açmışım, mikrofonu açmışım. Sevgili Murat Kalmış'ı hem tanımışım hem de tanıtmışım. Abi selamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Hatırlıyorsun değil mi abi?
Çok iyi, çok iyi hatırlıyorum. Sadece diğer arkadaşlara dokunmadım, güzel de dokundum.
Yaklaşık 20 yıl aşkındır Almanya'da milletvekili olarak görev yaptım. Geçtiğimiz günlerde de bir ilki gerçekleştirdi. Almanya'da Bremen'de hangi şehirde abi, özür dilerim? Delmenhorst'ta belediye başkanı oldu bu arada. İlk Türk belediye başkanı.
Evet, yani tarihte ilk, değil mi başkanım?
Tarihte ilk değil de bir arkadaşımız daha belediye başkanı oldu. Ben ikincisi oldum.
Valla bizim için gurur verici. Hatta ben geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz aylarda televizyon, Türk televizyonlarında da izledim. Gurur duydum. Hem tanıdığım birisi.
O zaman şöyle düzelteyim. Tarihte benim ilk tanıdığım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir program da oldu.
Evet. Bu arada cumartesi günü sevgili Murat abinin oğlu Yusuf dünya evine girdi. Allah mesut bahtiyar etsin.
Bahtiyar olsun.
Sürücülüğünü ben yaptım. Sevgili Mustafa oğlu sahne aldı.
Süperdi.
Çok keyifliydi, çok güzeldi.
Harikaydı, harikaydı.
Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağınıza sağlık.
Murat abinin bir özelliği var. Çevresi böyle tanıdığı an bir daha onu bırakmıyor. Gerek sanat camiası, gerek futbol camiası, siyasi camia, böyle hep övgüyle bahsediyoruz. Biz de gurur duyuyoruz.